Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tekzen'de satılan yatak modellerine ve fiyatlarına birlikte bakacağız. Sizler ekranda yataklarımızı göz gezdirirken, yataklarımıza bakarken ben de sizlere fiyatlarını aktarıyor olacağım. Ekranda görmüş olduğunuz yatağımızın fiyatı 304 lira. 230 liraya bu tek kişilik yatağı alabilirsiniz. Bu yatağımızın fiyatı 270 lira. Bu yatağımız 200 lira. 184 liraya bu yatağı bulmak mümkün. Bu yatağımız 214 lira. Son yatağımız da yine aynı şekilde 214 lira. Bu videomuzda sizlerle birlikte Tekzen'de satılan yatak modellerine ve fiyatlarına birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.